Merhaba arkadaşlar. Evet, Temmuz'un en sıcak günlerinde oldukça serin bir yerdeyiz. Buraya kışın da gelmiştik. Ağaçlarda o zaman yeşil yapraklar yoktu. Ve su bu kadar da fazla değildi. Burası Oylat Şelalesi. Şimdi yazın tekrar buraya geldik. Ve burasının yazın görünümünün nasıl olduğunu bir bakalım dedik. Sizlere de gösterelim istedik. Patikamız yine aynı ama bu sefer zemin kuru. Evet, buraya kadar Oylat yerleşim yerinden bin yüz metre bu parkurdan yürüyüp geliyorsunuz. Son videomuzda buraya kadar gelememiştim ben. Bu yukarıdaki dinlenme yerine kadar gelmiştim ve nefes nefese kalıp daha sonra tekrar inmiştim. Çünkü hava kararıyordu. Şimdi vaktimiz var. Dinlenerek çıktık. Aşağıda hava oldukça sıcak zaten. Biz de hazır bu serinliği bulmuşken vaktimizi burada değerlendiriyoruz. Öldürmüyoruz. Burada vakit değerleniyor. Evet. Yağışlı geçen bir mevsim yaşadık. Gerçekten iki üç ay burada devamlı yağmur yağdı. Yer, e, küçük heyelanlar olmuş. Bazı ağaçlar devrilmiş. Şimdi o devrilen ağaçlardan birinin altından geçiyoruz. Tabii çok da güvenli değil yaptığımız şey ama başka çaremiz de yok. Evet, şelalenin son kısımları yine. Yol çok güvenli değil.
Amca, şurada bir şey var. Şuranın içinde.
Neresi?
Ha?
Ha, evet, burası kaya oyuğuna benziyor. Artık şelaleye yaklaştık ya.
Amca, amca şuradan bir şey çıkıyor. Bize çıkar mı?
Yok, önce şuraya bir bakalım karşıdan.
Ya.
Evet, burası Oylat Şelalesi. Yüksekten akan suyun verdiği bir serinlik var. Mevcut serinliğe biraz daha serinlik katıyor.
Amca, bak kalmışlar.
Bu patik, patika, patika yol var. Oradan şelalenin olduğu yere çıkacağız şimdi.
Evet, buradan da aşağı yukarı bin yüz metre su dere şeklinde akıyor. Bir vadi içerisinde ve Oylat'a ulaşıyor.
Ya ben etrafına böyle. Ya ben de
Evet, şelalenin hizasına çıkan e, patikadan devam ediyoruz. Bir de oraya bakalım nasıl diye.
Amca burada şey var. Delikler var. Yılan deliyor olabilir.
Yılan değil de muhtemelen su fazla olduğu için buralardan akmış. Buradaki toprakları götürmüş. Burada toprak kalmamış, hep ağaç kökü ve kaya. Evet, burada bir çam ağacı var. Bayağı bir yaşlı görünüyor. Anıt ağaç galiba. Şelaleye bayağı yaklaştık. Evet, aşağı düşen suların verdiği serinlik yüzümüze çarpıyor artık.
Amca seni atmak. Acaba üstte ne var? Şu an mı? <laughs>
O üstte çıkılacak yer yok şu anda. Yukarıya bir tane Türk bayrağı asılmış. Oraya kadar demek ki çıkılan bir yer var. Ama şu anda onu göremiyoruz neresi olduğunu. Buradaki patika yol devam ediyor ama pek güvenli görünmüyor.
Fırlatsana mı amca? Selim abi! Fırlatıyor!
Evet arkadaşlar, bu anıt ağaç dediğimiz ağaç bir kaya üzerinde duruyor.
Amca telefonu fark ettim. Fark ettim.
Yani şu anda bu tarafında hiçbir toprak yok. Resmen kayanın üzerinde duruyor.
Amca!
Ve buraya geldiğimizde de ağacın köklerinin kayanın üzerine çıktığını görüyoruz. Yani muhtemelen bu kısım toprakmış ve toprak buraya kadar ağacı kaplıyormuş kökünü. Sonra su taşkınları e, üstündeki toprağı almış. Şu an kayanın üzerinde kökleriyle duruyor ağaç. Evet, Aralık ayında çektiğimiz videoda buraya kadar gelmiştim. E, ve buradan aşağı inecek gücü bulamamıştım. Havada kararıyordu biraz. İleriden şelale görünüyordu o zamanlar. Ama şu anda görünmüyor. Şelalenin e, bir elli metre uzağındayım. Ve burada dinlenme yeri var. Bu dinlenme yerinde dinlendik. Şimdi aşağı doğru inişimize başlayacağız. Keyifli ve zevkli bir iniş olacak.